İhmal edildiği bir ortamda O noktasından V sıfır hızıyla hareket eden bir sistem var. Ee, Zehra Hocam, birinci öncül etki eden net kuvvet ağırlıklarıdır. Ağırlık da M çarpı G'dir. Ama dikkat edin soruya. Biri bir kilogram, biri bir gramdı. Biri bir kilogram, biri bir gramdı. F cismin ağırlığıdır. Her zaman için ağırlık hesabından atış sorularında kuvvettir diyerek yorum yapabilirsiniz. İvme oradaki yer çekilmesidir. Kuvvet de ağırlıktır. Kütle farkı olduğu için ona hayır dedik. Sürtünmenin ihmal edildiği ortamda O noktasından V sıfır ilk hızıyla teta eğim açısıyla fırlatılan noktasal sayılabilecek M kütleli cisim eğik atış yapıyor. Yapsın. K L M noktalarında sahip olduğu çizgisel momentum büyüklükleri arasındaki ilişki istemiş. Çizgisel momentum büyüklüğü arasındaki ilişki. Var mı fikri olan? Evet, bu noktada çizgisel momentum hız çarpı kütleydi. Yukarıya çıktıkça vatandaşın hızında bir azalma meydana gelecek. Tekrardan aşağı indikçe ise artış, kabaca yazıyorum. Kabaca yazıyorum. on, sıfır, yirmi. Hani bu ayarda bir şey olacak aşağı yukarı. Bunları da hızları da kütleyle çarparsanız çizgisel momentumlara ulaşmış olursunuz. M en büyüktür. Sonra K değeri gelecektir burada. En küçük L'dir. Tepede zaten düşey hız sıfırlanır. Hatta burada yatay hızımız olsun. Sadece düşey hızı sıfırlamış olduk. Yatay hızı şöyle beş diyelim. on, beş, yirmi gibi düşünebilirsiniz. Düşey hız sıfırlandığı için şunu görmeye gerek yok. Bu bağlamda Bursa'ya gideriz. Çıkarken yavaşlayacak, düşerken hızlanacak. Momentum kütle çarpı hız olduğu için aynı hız sıralaması cevabımızı oluşturacak. Tamam mıyız? Peki. Hemen sağ taraftaki otuzuncu soruya bir bakalım. Evet, burada demiş ki sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda duvar ustası Veysel ağır bir taş bloğu iki metre yükseklikteki duvarın üstüne yerleştirmek için yerden alıp kaldırmak yerine eğik düzlemde sabit hızla çekerek yukarıya çıkarmış.
Evet, basit bir makine kullanmış. Bu sayede kuvvet kazancı kazandığı aşikar ki eğik düzlemlerde biz kuvvet kazancı olduğunun altını çizmiştik. Kuvvet kazancı var burada. Yoldan kazanç sağlamak. Yani yolu uzattığı için kuvvet kazancı sağlar sistem. Yolu uzattığı için kuvvet kazancı sağlıyor. Daha az iş yapmak. Daha az iş yapmak için değil. Hiçbir basit makina işten, enerjiden kazanç sağlamaz. Sadece bir işi daha kolay yapmak için kullandığımız düzeneklerdir. Bu sebepten dolayı ikinci yargıyı, hatta üçüncü yargıyı daha doğrusu alamayız. Bunu da ifade etmiş olalım. Evet, şöyle bir bakalım. Mesajları da bir taraftan kontrol ediyorum. Anlaştık sanırım. Anlaştıysak güzel bir soru daha bekliyor şimdi sizi. Bunların hepsi bir sınav sorusu niteliğinde. Evet, otuz dördüncü soruya bakabilirsiniz. Lütfen buyurun. K ve M artı, biraz da büyük çizmişler garip bir şekilde. P içinde eksi var dikkat ederseniz. L noktasında oluşturulan elektriksel potansiyelin Niğde'de oluşturulan elektriksel potansiyele oranı bizlere sorulmuş. Şimdi biz elektriksel potansiyel hesaplarken K çarpı Q bölü D'den hesaplayabiliyorduk. Artı bir yükün burada, yine artı yükün burada, eksi yükün burada oluşturduğu durumları değerlendirdiğimizde K'nın K Q bölü D'lik bir etki, yine M'nin K Q bölü D'lik bir etki, P'nin ise eksi K Q bölü üç D'lik, şu M ile K arasında D mesafe var ama P'nin üç D'lik mesafede olduğunu söyleyebiliriz. üç ile genişletelim. üç, üç, altı, bir çıkardık. beş. Yani buradaki V L noktası beş K Q bölü üç D'ye çıkar. Siz de bir kontrol edin. Tekrar düzeltiriz bir hata varsa. Şimdi neye bakalım? Neye bakalım? K'nın burada oluşturduğu K Q bölü üç D.
M'nin burada oluşturduğu K Q bölü D. P'nin burada oluşturduğu eksi K Q bölü D. Şunlar giderse burada K Q bölü üç D olarak buluruz. Bir oran yaptığımızda evet, Edirne seçeneği bu oranın cevabı olacak. Potansiyelleri hesaplayıp oranlıyoruz ve finalde sonuca gidiyoruz. Anlaştık. Evet, bir soru daha bekliyor şimdi sizi. Ekran temizliği yapalım. Sağ tarafta kırk dördüncü soruya bakabilirsiniz. Sağ taraf kırk dört. Kütleleri eşit K L M parçacıkları bir alana giriyor ve mevcut durumda sapmalar gerçekleştiriyor. Bu noktada hangisi doğru olabilir demiş. Şimdi bunu biz sağ el kuralı doğrultusunda yapıyorduk, gerçekleştiriyorduk. Hız vektörümüz şöyle baş parmak. Eğer dört parmak dışarı bakıyorsa, dört parmak dışarı bakıyorsa bu artı yüklü bir parçacıktır. Çünkü dört parmak dışarı bakarken kuvvet bu şekilde aşağı doğru etki eder. Bu da zaten aşağı doğru dönmüş. Şimdi o zaman ben bu sistemde dört parmağı dışarı, yani manyetik alanı dışarıymış gibi bir kabul edeyim. Bakalım diğerleri hangi yük işaretleri verecek. Zira ya dışarı ya içeriği seçeceğiz. İki ihtimalden biri olacak bu soruda. O yüzden yönünü vermemiş özellikle biz bulalım diye. Şimdi yine bu arkadaşın girişi şu yönde, baş parmak bu yönde, dört parmak dışarı baktı. Bunun bu tarafa doğru bir kuvvete maruz kalması lazım ama ters yönde döndüğüne göre bu M'yi eksi bir parçacık haline dönüştürür. Şuradan girdiğimizde ve dört parmağı dışarı aldığımızda kuvvet bu yönde olacak. Bu da zaten bu tarafa dönmüş. Demek ki bunun da artı yüklü olduğunu söyleyebiliriz. K'nın ve N'nin artı M'nin eksi olduğu, L'nin etkilenmediği durumda nötr olduğu bir sonuçla karşı karşıya. Evet, Bursa seçeneği verdiğimiz durumu sağladı. Dört parmağı içeri de kabul edebilirdiniz. Ama öyle bir şık muhtemelen veremeyecek. Bir tane doğru olması açısından. İlk tercihimiz doğru çıktı aslında. Dışarıya almak işimizi gördü. K'ya artı, Niğde'ye artı, Muğla'ya eksi, L'yi zaten nötr olarak almamız gerekiyordu. Bu sorunun cevabını da Bursa'ya götürmüş olduk.
Şöyle bir ekran temizliği yapalım. Evet. Güzel bir soru sizlere bekleyecek şimdi. kırk sekizinci soru. Alternatif gerilimin olduğu bir sistemde rezonans frekansında çalışırken alternatif akımda rezonans olayı neydi? Bobinin direncinin kondansatörün direncine eşit olmasına biz rezonans diyorduk. Bu durum aynı zamanda minimum direnç ve maksimum akım değerinde ortaya çıkartmaktaydı. Şimdi rezonans halindeyken W çarpı L'nin bir bölü W C'ye eşit olduğu bir durumla karşı karşıyayız. Bu koşullar altındayken frekansın arttırılması X L'yi büyütür, frekansın artması X C'yi küçültür. Yani rezonans hali bozulur. Rezonanstayken empedans minimum değer veriyorken rezonanstan çıktığımız için empedansta otomatikman bir artış beklememiz gerekir. Artarıs olmuş, empedans artar. Direnç artarsa akım ters orantılıdır. Vırdan gidebilirsiniz. Akım azalır. Sığanın zaten direncinin azaldığını söyledik. Bobini deseydi belki alırdık ama artar olarak. Yalnız bir Adana seçeneği bu sorumuzun doğru cevabı olacak. Anlayabildik mi? Var mı herhangi bir problem burayla ilgili? Peki. Şöyle ilerleyelim. Evet, biraz ekranı küçülteceğim.
Evet, şu altmışıncı soruya bakabiliriz. Evet, şu ekranı bir temizleyeyim hemen. Sizlere de yansıtacağım. Sağdaki soru farklı merkezi, daha doğrusu farklı uzunlukları olan, yarıçapları farklı diyebiliriz. Parkurlar var. Kardelen, Lale ve Menekşe K L M kulvarlarında şekilde gösterilen yönlerde koşuyor. Koşmaya başladıktan sonra diyor Kardelen ve Lale aynı anda, Menekşe'nin ise onlardan sonra bitiş çizgisine geldiği ifade ediliyor. Açısal süratleri hakkında bir değerlendirme istemiş. Açısal süratleri hakkında bir yorum talep etmiş sistem. Bunu şöyle söyleyelim. Buradaki olaya sadece açı cinsinden bakmanız yeterli olacak aslında. Bitiş çizgisi burası. Yani K burada yüz seksen derece, L yüz seksen dereceden daha az. M ise çok daha az. Bir süreç tarayarak ilerliyor. K, M aynı anda varmış. Süreler aynı ama K'nın taradığı açı daha fazla olduğu için K'nın açısal sürati L'den büyüktür. L daha fazla açı tarayıp daha kısa sürede geldiği için M'ye göre L de M'den daha baskındır. Kolay bir yorum aslında. Taradığı açıya bakarak K L M sıralamasıyla Adana seçeneği bu sorumuzun doğru cevabı olacak. Evet, şöyle bir bakalım. Evet, şu altmış altı yine iyi bir soru. Hemen sağ tarafta. Bir uydu demiş, şekildeki gibi yer küre etrafında sabit süratle R yarıçaplı ideal düzgün çembersel yörüngede dolanıyor. Biliyorsunuz gezegenler eliptik yörünge izlerken uydular tam dairesel yörüngeler, çembersel yörüngeler izlemekte. Ee, diğer gök cisimlerin etkisi ve sürtünme ihmal edildiğine göre demiş bu hareketle ilgili yargılardan hangileri doğrudur?
Uydu bir devir döndüğünde yer çekimi kuvvetinin uydu üzerine yaptığı iş sıfırdır. Evet, biz burada şu yorumu yapabiliyoruz. Burada bir kütle çekim var. Yalnız uydu bu kütle çekim yönünde hareket etmiyor. Yani şöyle dünyaya doğru hareket etse evet bir iş yapıldığını söyleyebilirim. Ama uydunun hareketine baktığınızda tam dik bir pozisyonda, bu kuvvete dik bir pozisyonda hareket ettiğini söyleyebiliriz. O yüzden hareket doğrultusuyla kuvvet doğrultusu aynı olmadığı için iş yapmayan bir kuvvetten bahsederiz. Fakat burada bir kuvvet var. Kuvvet olmadığı anlamına gelmesin. O yüzden net kuvvet sıfır demiş. Bunu da bu anda silebiliriz. Sistem aynı yarıçapta dış kuvvet etkisi olmadan gerçekleştiği için hareket açısal momentumunun sabit kaldığını da ekleyebiliriz ve soruyu Ceyhan'a götürürüz açıkçası. Açısal momentum değişmiyor. Dış bir kuvvet yok, korunuyor ve mevcut net kuvvet vardır, sıfır değildir. Fakat bu kuvvet iş yapmaz. İşe sıfır diyebiliriz. Ama net kuvvete bu ifadeyi kullanamayız açıkçası. Evet, iyi bir soruydu. Güzel bir yorum sorusu. Yavaş yavaş toparlıyorum. Bu akşam da iyi bir yol aldık. Genel tekrarlarımızı bitirmiş olduk. Toplamda neredeyse sekiz derste dün bir, bugün iki, iki derste soru çözümü yaptık. on dersi gördük iki günde. Yarın da bir beş derslik mesaimiz olacak. Bol bol soru çözeceğim. Yine çıkma ihtimali yüksek sorular barındıracak bunlar. Aynen aynen hocam, o şekilde de bakabiliriz. Ee, sabit sürat olmasının sebebi Zehra hocam orada e, hızlandıracak bir kuvvet yok. Yani kuvvetin doğrultusunda bir, e, daha doğrusu hızın doğrultusunda bir kuvvet olması lazım e, hızlanması için. Ya da o doğrultuda sabit hızla gidiyorsa ancak o doğrultudaki kuvvetin sıfır olması gerekiyor. Burada sıkıntı yok. Ama bizim kuvvetimizin doğrultusu hız doğrultusunda değil. Dik bir açıda. E, bu da merkezi kuvvet ya da kütle çekim kuvveti olarak adlandırılabilir. E, buna yok diyemeyiz. Yani sistemde o kuvvet var. Yalnız bu kuvvet yönünde hareket olmadığı için iş yapılmıyor. Öyle bakabilirsiniz.
Kuvvetin net değeri sıfır değildir. Yaptığı iş sıfırdır. Yorumu yapılabilir yani. Hadi bir de yetmiş beşe bakalım. Final sorusu olsun bu akşamın. Evet, burada bir metronom var. Metronom çubuğunun ucundaki sürgü yer değiştirerek farklı periyotlar kazandırılabiliyor bu sisteme. Ee, burada iki uç vermiş. L ve K uçlarına sürgü getirilirse periyotların oranı ne olur demiş. Şimdi buradaki sürgünün L noktasına getirilmesi merkezden itibaren bir, iki, üç L'lik bir boya sahip olması demek. K'ya sürgüyü getirsek bir L'lik bir boya sahip olduğu anlamına gelir. Bizim iki pi L bölü G denklemimiz vardı periyot bulmak açısından. Şimdi T K'yı düşündüğümüzde buradaki L bölü G bir problem yok. Fakat T L'yi düşündüğümüzde burası üç L bölü G olacak. Oranladığımızda iki pi'ler, kök L ve kök G'ler gidecek. Bu oran bizi bir bölü kök üçe götürecek. Bu da bizi Bursa seçeneğine ulaştıracak diyebiliriz bu soru için.